Hava sıcaklıklarının artmasıyla birlikte yangın sezonu da yeniden başladı. Geçtiğimiz günlerde Bursa, dün gece de Adana'da orman yangını gerçekleşmişti. Şu an aktif bir yangın yok fakat personelin sahadaki çalışmaları devam ediyor, sürüyor. Yalnızca personelin sahadaki çalışmaları değil tabii ki, masadaki çalışmalar da yedi yirmi dört esasında devam ediyor. Yangın Yönetim Merkezi'ndeyiz. Yangın Yönetim Merkezi'nde çalışmalar durmaksızın sürüyor. Peki Yangın Yönetim Merkezi'nde personeller nasıl çalışıyor? yedi yirmi dört esasında buradaki sistem nasıl işliyor? Hemen ekranlarınıza getirelim kameraman arkadaşım Eren Sevim'le birlikte. Yangın Yönetim Merkezi'nin en önemli unsurlarından bir tanesi risk haritası. Risk haritasında gördüğünüz gibi oranlandırılmış Türkiye haritası renklendirilmiş durumda. yüzde doksan ve yüzde yüz arası mor, yüzde seksen ve yüzde doksan arası pembe, yüzde yetmiş ve seksen arasında kırmızı renkler içeriyor. Tabii şu an gördüğümüz gibi haritada Ege'nin kuzeyi ve dış kesimleri risk mevcutu olarak e, saptanmış durumda. Tabii buna göre de Yangın Yönetim Merkezi'nde personeller e, önlemlerini alıp sahadaki ekiplere aktarıyor. Hemen alt tarafı da göstersin kameraman arkadaşım. Burada da Yangın Yönetim Merkezi'ne ait e, yangın gözetleme kuleleri var. İnsansız gözetleme kuleleri. Hemen sol tarafta Yamanlar, Teketepe ve aşağı tarafta da Deniz Kule gözetlenmiş durumda, gözetleniyor. An be an yedi yirmi dört esasında Yangın Yönetim Merkezi'ne görüntüler aktarılıyor. Hemen yan tarafta büyük bir harita mevcut. O haritayı da hemen kameraman arkadaşım Eren Sevim sizlere göstersin. Tabii belirli simgelerden oluşan bir haritayı bahsediyoruz. Haritadan söz ediyoruz. Şöyle ki yıldız, kırmızı yıldız, mavi yıldız ve e, yuvarlak e, simgeler, kare simgeler mevcut. Hepsinin bir anlamı var. Durağan ara sözleri, çalışan ara sözleri aktif bir şekilde Türkiye'nin dört bir yanında çalıştığını burada Yangın Yönetim Merkezi'ndeki personeller teker teker saptayıp gözetliyor. Gördüğünüz gibi bilhassa Ege bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde aralıksız çalışmaların, ara sözlerin devam ettiğini, çalıştığını sizlere söyleyebiliriz. Hemen sol tarafta bir harita daha mevcut. Yukarıda burada Türkiye haritasını tabii fiziki haritayı daha doğrusu görebiliyorsunuz. Hemen alt tarafta da en önemli unsurlardan birisi İHA'larımız var. İHA'larımız yedi yirmi dört esasında çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor. Burada bir yangın olduğu zaman burada İHA'lar yedi yirmi dört esasında Yangın Yönetim Merkezi'ndeki personellere gösteriyor, aktarıyor. Personeller de sahadaki ekiplere herhangi bir riskin nerede fazlalaştığını veya nerede azaldığını teker teker söyleyip gösterip iletiyor. Tabii Yangın Yönetim Merkezi'nde çalışmaların aktif bir şekilde devam ettiğini söyledik. Sahadaki personellerin çalışma zorluğunun yanı sıra masadaki personellerin çalışma zorluğu da bilhassa çok fazla yüksek.
Zaman zaman insan eliyle, zaman zaman doğal sebeplerden ötürü yangınlar çıkıyor. Bu sebepten ötürü de bilhassa yaz sezonunda çok daha dikkat etmemiz gerektiğini söyleyelim. Yangın Yönetim Merkezi'nde çalışmalar bu şekilde sürüyor diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.